Arkadaşlar merhaba. İlk piyano dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde kızım Güneş'le beraber müzik hakkında kısa bilgiler vereceğiz. Daha sonra piyanoda beraber uygulamalı çalışacağız. Gelin şimdi ilk dersimize başlayalım. Arkadaşlar dersimize temel müzik bilgileriyle başlıyoruz. Müziğin alfabesi notalardır. Notalar seslerin incelik ve kalınlıklarını, sürelerini göstermeye yarayan işaretlerdir. Notaları üzerine yazdığımız şekle porte denir. Porte birbirine paralel beş çizgi ve dört aralıktan oluşur. Şekilde görüldüğü gibidir. Portenin başına koyulan şekle anahtar denir. Üç çeşit anahtar vardır. Sol anahtarı, fa anahtarı ve do anahtarı. Piyano çalarken sağ elimizde sol anahtarını, sol elimizde fa anahtarını kullanırız. Sol anahtarı şekildeki gibidir. Fa anahtarı şekildeki gibidir. Do anahtarı şekildeki gibidir. Notalar gördüğünüz gibi bu şekildedir. İsimleri hem Latin harfleriyle hem de hecelerle yazılır. Bir de notaların süre değerleri vardır. Görmüş olduğunuz notanın adı birlik nota, görevi dört vuruştur. Bu notanın adı ikilik nota, görevi iki vuruştur. Bu notanın adı dörtlük nota, görevi bir vuruştur. Bu notanın adı sekizlik nota, görevi yarım vuruştur. Gördüğünüz üzere bir çizgiden oluşan kuyruğu vardır. Bu notanın adı on altılık nota, görevi çeyrek vuruştur. Gördüğünüz üzere iki çizgiden oluşan kuyruğu vardır. Sesli süreler olduğu gibi bir de sessiz süreler vardır. Bunlara sus ya da es denir. Birlik sus dört vuruş, ikilik sus iki vuruş, dörtlük sus bir vuruş, sekizlik sus yarım vuruş, on altılık sus çeyrek vuruştan oluşur. Susları yani esleri gördüğümüzde o süre kadar susarız. Gelin şimdi piyano ile ilgili kısa bilgiler vereyim. Arkadaşlar piyano la'dan başlayıp do'ya kadar giden seksen sekiz tane tuştan oluşur. Bunların otuz altı tanesi siyah, elli iki tanesi beyaz tuştur. Gördüğünüz üzere siyah tuşlar üçerli ve ikişerli gruplar halinde sıralanmıştır. İkili grupların başındaki nota do'dur. Bütün do'lar sırasıyla Bu do'lardır. Üçlü grupların başındaki nota fa'dır. Bütün fa'lar sırasıyla bu fa'lardır. Gördüğünüz üzere piyanodaki notaların adları bunlardır. Öncelikle piyano tuşlarını ortalayarak rahat bir şekilde oturuyoruz. Sonra kollarımız yere paralel olacak şekilde tuşların üzerine ellerimizi koyuyoruz. Daha sonra parçamızı çalmaya başlayabiliriz. Ama önce size süre değerlerinden bahsetmem gerekiyor. Arkadaşlar bir vuruş şu şekilde olur. Öncelikle başlangıç noktamızdan alt noktamıza, sonra alt noktamızdan başlangıç noktamıza gidiyoruz. Bir yarım, bir yarım etti bir bütün nota. İsterseniz şimdi örnek verelim. Do, re. Hadi isterseniz şimdi piyano çalmaya başlayabiliriz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ilk önce mi ve la notalarını öğreniyoruz. Mi notası sol anahtarında birinci çizgide, la notası fa anahtarında beşinci çizgide yer alır. Görmüş olduğunuz mi ve la notaları piyanoda dördüncü mi ve dördüncü la'dır. Arkadaşlar piyano çalarken her parmağın bir numarası vardır. Baş parmaklar bir numara, işaret parmaklar iki numara, orta parmaklar üç numara, yüzük parmaklar dört numara, serçe parmaklar beş numara olmaktadır. Görmüş olduğunuz nota mi notası ve sağ elimizin üç numaralı parma parmağıyla basılması gerekiyor. Görmüş olduğunuz nota la notası ve sol elimizin üçüncü parmağıyla basılması gerekiyor. Bu mi, bu da la. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu nota bir vuruş, bu nota yarım vuruştur. Görmüş olduğunuz işaret röpriz işareti. Bu işareti görünce başa dönüyoruz. Arkadaşlar birinci çalışımda süre değerleriyle, ikinci çalışımda ise notaların ismiyle söyleyeceğim. Tam, tam, yarım, yarım, tam, yarım, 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 tam, tam. Mi, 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 mi. Şimdi sol elle la notası. Tam, tam, yarım, yarım, tam, yarım, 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 tam, tam, la, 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 la. Şimdi ikisini birleştirerek çalıyorum. Tam, tam, yarım, yarım, tam, yarım, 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 tam, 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 yarım, yarım, tam, yarım, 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 tam, tam. Arkadaşlar, öğrendiğimiz bilgiler ve yapmış olduğumuz çalışmalar birinci ders için gayet yeterli. Bir dahaki derse kadar ekleyeceğim notayı çalışmayı unutmayın. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Çok çalışın. Hoşça kalın.